dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Yılmaz Özdil. Hiyeroglif. İki ay önce A K P'nin iftar toplarına benzediğini, gümbür gümbür gürültü çıkardığını ama parça tesirsiz olduğunu yazmıştım. Rabia işareti yapan arkadaşlara müjdemi vereyim. Ramazan bayramına kalmadan darbeci katil denilen Sisi'yle masaya otururuz. Orucunuzu mısır hurmasıyla açmaya hazır olun demiştim. Vay sen misin bunu diyen? Yandaş ekranlarda organize şekilde linç kampanyası başlatmışlar. Suç duyurusunda filan bulunmuşlardı. Netice kardeşim, Ramazan bayramına kalmadan tıpış tıpış Sisi'nin ayağına gittiler. Mısır'la masaya oturdular. Sisi ne istiyorsa hepsini kabul ediyorlar. Çünkü Padişahımız Efendimiz Zat-ı Şahane Abdülhamit Han Hazretleri memlekette adam kalmamış gibi henüz on yedi yaşındaki Abbas Hilmi Paşa'yı Mısır'ı yönetsin diye hıdiv yapmıştı. Ama bıyıkları yeni terleyen Sayın Paşa'mız hem basiretsiz olduğu için hem İngiliz kuklası olduğu için hem de çölden mölden sıkılıp İsviçre'de yaşadığı için Mısır'a pek uğramıyordu. Padişahımız Efendimiz Sayın Paşa'mızı Mısır'da tutabilmek için seyahat etmesi bile yasaklanmıştı ama Sayın Paşa'mız ferman merman sallamıyordu. İtalya, İngiltere dört dönüyordu. Zahmet edip arada sırada payitahta geldiğinde bile ruhu daralıyordu. İstanbul'a sığamıyordu. Nimetullah isimli yatına atlıyor, soluğu püfür püfür Dalaman'da alıyordu. Avlanmaya meraklıydı. Dalaman o zaman ideal bir av bölgesiydi. Tavşanlar, geyikler cirit atıyordu. Dalaman babasının çiftliğiydi. Babası ölünce tapusu kendisine kalmıştı. E koskoca Hidiv tabii. Çadırda yatacak hali yok. Etrafındaki yalakalara emir verdi. Buraya şöyle şanıma yakışır şatafatlı bir av köşkü dikin dedi. Birader sen Mısır valisi değil misin? Niye Mısır yerine Dalaman'ı imar ediyorsun? İskenderiye'ye de şöyle güzel bir tren garı dikin dedi. Çekti İsviçre'ye gitti. Diktiler. Ama adresleri karıştırdılar, iyi mi? Tren garını Dalaman'a, av köşkünü İskenderiye'ye diktiler. İnşaatlar bir seneden fazla sürmüştü. Sayın Paşa'mız bir seneden fazladır yalakalarıyla beraber İsviçre'de yaşadığı için planlarda ve adreslerde karışıklık yapıldığını fark edememişlerdi. Yolunuz düşerse Dalaman Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne uğrayın lütfen. Dünya tarihinin önünden tren geçmeyen, rayları bile olmayan ilk ve tek garı hala orada. Pencereleri gişe şeklinde. Etrafında inekler otluyor. En yakın demiryolu T yüz seksen kilometre uzakta, Aydın'da. İşte bu liyakat kafası nedeniyle dünyanın en bereketli topraklarına sahibiz ama topraklarının yüzde doksan beşi çöl olan Mısır'dan pirinç ithal ediyoruz. İşte bu nedenle Mısır'ın Dimyat limanından pirinç getirirken evdeki bulgurdan oluyoruz. İşte bu nedenle zamanında Mısır'dan topladığımız vergilerle Mısır çarşısı yapmışız ama bugün Mısır çarşısında sattığımız mısırı bile yurt dışından ithal ediyoruz. İşte bu nedenle Mısır'ı fethettik ve üç yüz sene orada kaldık ama bir Allah'ın kulu çıkıp nedir bu piramitler diye merak etmedi.
Napolyon Mısır'da sadece bir sene kaldı ama hiyeroglifi Fransızlar çözdü. İşte bu nedenle kendilerini yeni Osmanlı zanneden arkadaşlar savunun bire gafiller diye nara atmayı iyi biliyorlar ama tıpkı hiyeroglif gibi ne Mısır'ı okuyabiliyorlar, ne dünyayı anlatabiliyorlar, ne de coğrafyayı kavrayabiliyorlar.